Evet Xbox severler, ee, yeni bir Xbox aldım. YouTube'da baktım, hiç Türkçe açılım yoktu. Biz de bir iki yapalım dedik. Ee, benim aldığım e, Kinect değil, normal düz Xbox dört gigabayt ama adam Kinect çıkarmış. Şimdi açalım. Ee, kılavuzlar, takma falan. Ee, garip. Bunları atalım. Cihazımız. Ve kutunun içinde şimdi e, gamepad, e, adaptör, televizyona bağlama, elektrik fişi ve e, dönüştürücü. Buna gerek yok arkadaşlar, çünkü bu eski teknoloji olduğu için onun yerine e, bir e, H D M I kablosu almanızı öneririm. Çünkü hem görüntü kalitesini daha iyi verecek ve e, Kinect oyunlarını desteklemesi için bu kablo gerekli. Şimdi kolumuzu açalım. Kolumuz gayet kullanışlı. Gayet iyi. Pilleri var. İki tane Duracell pil. Ve bunu koyalım. Dönüştürücüler. Ve şimdi Xbox. Evet arkadaşlar, gayet güzel, ince, slim model. Yani bu mat siyah. Parlaklar artık üretilmiyor. Çizilme falan olduğu için az üretildi onlar. Arka tarafına baktığımızda e, üç tane U S B var. Ethernet var. H D M I girişi var. Televizyona bağlanma falan. E, ön tarafında yani şurada da U S B girişimiz var. iki tane. E, burada dokunmatik power düğmesi var. Şurası D V D writer'ı açma yeri. Bu da dokunmatik. İstersek arkadaşlar bunu şöyle şu şekilde yan koyabiliriz. İstersek de altında destekleme yerleri var. Şu şekilde koyabiliriz. Ee, üst tarafta fan olduğu için üstüne bir şey gelmemesini öneririm. Çünkü yanma olabilir. Risk almayalım. Ee, ve arkadaşlar ben, e, bir de kulaklık aldım online oynamak için. Bu kulaklığı, e, gamepad'imizin şuraya takı-, takıyoruz.
Ve buradan kullanabiliyoruz. Gayet de güzel bence. Ve oyun olarak da e, Singularity aldım. Gayet o da güzel. Şimdi birazdan deneyeceğiz. E, başka benim anlatacaklarım bu kadar. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.